5. Türkçe çeviri olarak Süper Ayı Macerası oynuyoruz. Bölüm 5. Bugün çölü geçmeye geldim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Hop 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 hop. Geçmeden önce kanalıma bu videoya beğendiyseniz bir like atıp ve kanalıma bir abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. En son arkadaşlar çölde kalmıştık. Beğenmotep çölü. Orada dün 40 dakikaya geçtiği için arkadaşlar ekran kaydı birazcık fazla oldu, bildirimi geldi. Yani depolama alanı falan yetmiyordu. Bugün yok pardon. Bugün çölü geçmek için arkadaşlar şey yapacağım. Orada bir tane harita vardı ya arkadaşlar. Bir önceki bölümde. Oradaki haritadan bir tane kağıt aldım yanıma. O kağıda çizeceğim. Ve bölümü geçeceğiz Allah izin verirse. Şimdi şöyle hemen arabamıza binelim. Gidelim. Hemen şöyle gidelim. Bakın orası açık ama. Tamam. Lan. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Şuradan çık. Ve arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki bir önceki bölümde 6 can almıştım. Yani 6 canımız var artık. Tüm bölümlerde. Tüm bölümlerde 6 canlıyız. Şimdi ilk öncelikle düz bir çizgi. Sonra şöyle düz bir çizgi sola dümdüz, ondan sonra sağ, dümdüz, sağ, dümdüz, sağ, sağ tekrardan dümdüz, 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 yukarı, sol, yukarı, sol, yukarı. Ya arkadaşlar bekleyin. Şöyle yukarı, ya bu kadar kısa değil, şu kadar. Şöyle ya şöyle bak. Ondan sonra şöyle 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 ve şöyle exit.
Şimdi arkadaşlar bir canımızı daha alıp şeye doğru gidebiliriz. Bir can alıp oraya girebiliriz. Ben oranın şeyini çizdim. Piramidin nasıl geçileceğini. Oradaki arılardan bir kurtulalım. Tamam. Şimdi dümdüz sol, dümdüz sağ, dümdüz sağ, dümdüz tekrar sağ, dümdüz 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 dümdüz. Bekleyin en baştan. Şimdi arkadaşlar kağıdın sesini duyuyorsunuz. Şimdi düz, sol, sağ, tekrar sağ, dümdüz, tekrar sağ, ondan sonra dümdüz, sağ, ondan sonra şuradan dönüyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Şuradan dönüyoruz. Şöyle tekrar dümdüz. Buradan sağa dönüyoruz. Dümdüz gidiyoruz. Sola dönüyoruz. Tekrar böyle buradan böyle gidiyoruz. Ve çıkışa varıyoruz. Yes. Baren buraya gelmeyi. Ya dur dur. Sen yes be Baren. Buraya gelmeyi başarmışsın. Seni gördüğüme çok çok sevindim. Yürüdüğünüz yere dikkat edin. Bu mezar muhtemelen tehlikeli. Bu bir tuzaklarıyla doludur. Bu oda çekirdeğin saklı olduğu söylenen yer. Çok eski ve güçlü bir eserdir.
Arılar çekirdek ile garip şeyler planlıyorlar. Sanırım mor balla ilgili. Lütfen, lütfen beni buradan çıkarmanın bir yolunu bul ki eve gidebilelim. Koruyucu. Haydi bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu buraya getiriyoruz. Öğrendiğime göre. Ya ben çabuk ölüyorum. Ya hayır. Bir canla bunu başaramam ki. Nerede canlar, onu almam lazım. Gel buraya, ondan sonra oraya koş. Hayır ya. Yes. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.
İki son. Arkadaşlar bunu bitirirsem bu arada oyun bitiyor. Zıpla gel şuraya bas. Yes. Yes. Bu korkutucuydu. Çekirdek burada değil. Arılar biz gelmeden önce onu çalmış olmalı. Ayı köyündeki bilim adamı muhtemelen bu eser hakkında bir şeyler biliyordur. Biliyorum. Şimdi arkadaşlar. Yes, özgür bıraktım sende. Şurada bir arkadaşlar kendi reklamım ama. Oh. Ya arkadaşlar bu kadar basit olacağını düşünmüyordum da çok güzelmiş. Ne oldu şimdi? Ne değişti? Herkesi özgür bıraktık. Kendimle gurur duymalıyım arkadaşlar. Hemen de saldırın ya. Sizin mor ballar var ya, onlar da ezildi şu an. Sizin mor ballar. Yes, seviniyorum. Icardi 2024.
Şimdi Süper Ayı macerası bitiyor arkadaşlar. Kilidini açtın koca ev. Evet. Buraya yeniden gelmek çok anlamlı. Bu piramitte uzun uzun süre kalmıştım. Kurtardığım kişiler arkadaşlar. Bu kim lan? Ha. Kraliçe arı dehşet verici bir şey hazırlıyor. Asıl tasarısının son aşamasını hazırlamak için göle gitti. Buradan aldığımız bilgi... Ha, zombi zannettim. Biz koca evin kilidini açtık. Buranın kilidini açmak için 18 tane ayı kurtarmamız lazımmış. Buradan da bir değiştirelim kendimizi. Hangisi çok yakışır? Hepsi olarak bence şunu alalım. Çıkamız. Çıkayı da arkadaşlar böyle renkli yapalım. Renkli bir tane vardı. Bu. Şimdi bunları mağazayı aç. Şimdi buradan kendimizi beyaz yapıyoruz. Kilitli ögeler dışında kaldırılacaktır. Kutup ayısı. Kilitli öğeler çıkışta kaldırılacaktır. Çıkamızda şunu yapıyoruz. Evet. Ya. Tamam. Mağazayı aç. Ya. Tamam, ben bunu kayıt ağda almıştım. Nasıl almıştım ama? Şimdi Çıkamızı şunu yapıyoruz. Dükkan. Kırmızıyı mı alsak ki? 1000 TL'ymiş alamayız. Bunu alabiliyoruz ama çok gerek yok diye biliyorum. Tatlı bir şey almamız lazım. Yok. Evet, Rukun ayısı alabiliriz. Şimdi merhaba Baran. Sanırım mor balın nereden geldiğine dair bir ipucum var. 8 yıl önce gizemli ve güçlü bir eser hakkında bir şeyler duymuştum. Bemotep çölün. Bemotep'in büyük bir piramidine gittim ve araştırmam için çekirdek ödünç aldım. İki önemli özelliği olduğunu öğrendim. Zihin kontrolü ve boyut manipülasyonu. Bir ton çalışmadan sonra bu muhteşem yaratmayı başardım. Küçültme makinesi. Okumaya gerek yok. Şimdi bu yukarı çıkalım. Şimdi özgürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir yer var. Ben onu merak ediyorum. Şurası neresi? Yasak işareti vardı. Burada mor ballarla ilgili bir şeyler bulacağız herhalde. Şimdi buradaki parkuru bir yapmayı deneyelim. Oy ne biçim aldım ben.
Yarışma dünyası. Yarışma dünyası arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer. Bir kere burayı oynayayım, sonra kapatırım yüksek ihtimalle. Kendi reklamım arkadaşlar. Düdüt düdüt düt dürüt dürüt düt dürüt dürüt düt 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 düt. Dürüt dürüt düt dürüt dürüt düt düt dürüt düt dürüt dürüt. Dürüt dürüt düt dürüt dürüt düt düt dürüt düt dürüt dürüt. Şimdi arkadaşlar buralar korkunç bir yer değil. Çok güzel bir yer. Mesela arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Buraları okumaya gerek yok çünkü biliyorum. Burada arkadaşlar arkadaşlarınızla beraber burada yarış yapıyorsunuz. Şurada da bir tane yol var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oraya da bakacağız. Böyle düşerseniz bir şey olmuyor. Eğlence burayı, oyunu bitirince burada oyunu oynuyorsunuz. Eğlenceli bir şekilde. Buranın amacı arkadaşlar oyunu bitirince sizin bu oyunu hatırlamanız için bir yer sanırım. Mesela diyorsunuz ki ben burada böyle böyle şeyler yaptım. Düştük mesela. Hiçbir şey olmaz. Geliyoruz. Buradan güm güm güm. Buradan şöyle atlıyoruz. Olmuyor arkadaşlar. Uzun atlama için BA. Dalış için AB. Ama atlamalı dalış için AB. Normal dalış B. B ne kadar yumruk bile olsa. Şimdi arkadaşlar gelelim şuraya. Döngü. Buradan hem döngü hem başka şeyleri de seçip oynayacağız. Burada Car Parking 3'te. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Sizin yüklemenizi ve oynamanızı çok iyi bir şekilde tercih ederim. Biliyorsunuz ki ben bir videomda demiştim. Bundan sonra hep şarkı yapıyorum diye. Ama o iş birazcık aksi oldu. Bundan sonra oyun videoları çekeceğim. Ama şarkı da yapacağım. Unutmayın.
Şimdi arkadaşlar bir oyunu bitirince diğer oyuna geçeceğim. Arkadaşlar öbür oyunlarda, araba oyunlarında şu gaz, şu fren, şunlar da dönme arkadaşlar. Onlara alışın şimdi. Anam anam pardon. Şimdi arkadaşlar buradan gelip şey yapacağız. Başka bir oyun açacağız. Yani başka bir oyun derken yani şey yapacağız arkadaşlar. Çöl nasıl olur? İlk önce bunu bir deneyelim. Bunu çok sevdim. Uf. Bize takla atacak abimiz. Ay. Üf, ey yavrum ey be. Aykut Elmas Vine videolarında arkadaşlar buradan oynuyor. Yalan yok. Burada da arkadaşlar oyunlara bir gönderme yapmışlar. Hayır düşüyor. Şimdi çöl ve klasiği bir deneyelim. İlk önce bir klasik. Çölü de denedikten sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu oyun güzeldi. Üzücüydü ayı için. Ama başka bir oyuna geçince yeni bir serüven açacağız. Bu da Super Bear Adventure, Süper Ayı Macerası 5. bölüm, yani son bölüm. Klasiği bitirdik. Çıkış. Çöl. Aa çöl güzel. Çöl çok güzel. Ay çok güzel lan çöl.
Şimdi arkadaşlar bitiş müziği bu. Haydi o zaman kendinize iyi bakın. Bitiş müziği bu. Haydi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.